Yeni sezon hazırlıkları kapsamında Avusturya'da kamp Beşiktaş, günün ilk idmanıyla çalışmalarını sürdürdü. S V Bad Erlach kulübüne ait tesislerde gerçekleştirilen sabah antrenmanı, kondisyon çalışmalarıyla başladı. Siyah beyazlı futbolcular, daha sonra pas uygulamaları üzerinde durdu. Basına kapalı bölümde ise taktik çalışma yapıldığı öğrenildi. Antrenmanda Ernest Muçi, takımdan ayrı koşularla çalışmalarına devam etti. Siyah beyazlı kulübün as başkanı Murat Kılıç ile yönetim kurulu üyesi Toygun Batallı da saha kenarından izledi. Beşiktaş, akşam saatlerinde yapacağı günün ikinci antrenmanıyla çalışmalarına devam edecek.